Gün havaalanlarından ne oldu? Çok görüntü var.
Ya bir tane yorum var çok komik de onu okuyacağım mutlaka. Biliyorsunuz biz eleştiriye de açık bir programız.
Ne geldi acaba?
Benle ilgili merak etme. Ece'nin aklı da ruhu da başka yerde, mevzuyla alakası bile yok demişler. Ya şeyi söyleyeceğim Nehir Hanımcığım, Survivor konuşuluyor ya. Survivor için gelen özel yorumcumuz var. Ben yorumu karşı tarafa bırakıyorum. Şimdi de yorum yapacağım. O yüzden aklım fikrim burada, merak etmeyin.
Heh.
Oldu mu? Ha?
Oldu. Nehir Hanım mıydı?
5 kişi de like'lamış.
Bir de beğenmişler.
Bir de Nehir, bir dakika soyadı da söyle.
Olmaz.
Nehir Orbay.
Orbay. Havalı bir isim.
OBT'ye.
OBT'yi sen Orbay yaptın.
OBT'ye.
Ha, tamam.
OBT'ye.
Tamam. Seviyoruz.
Evet.
Hepinizi seviyoruz. İyi ki varsınız.
Hadi başlıyorum. Ruhum, kafam, gözüm sizlerle. Üzerinizde haberiniz olun. Heh, olsun.
Yani bugün nasıl bir gün olacak merak ediyorum.
Vallahi çok sıkıntılıyım.
Ben hani <laughs> birazdan hani kim bugünün şanslı kişisi olacak diye biraz meraktayım.
<laughs> Ben de meraktayım acaba.
Hadi hayırlısı deyip hadi başlayalım o zaman hemen.
Haberlere göre yön değiştireceğiz. Buyurun.
Hafta sonunun gündemi gerçekten Riyad'da yapılan hani görkemli açılış, davet, ödül törenindeydi.
Ay hala bana inanmayanlar olmuş. Organizasyona gidecek olan şahıslarla ilgili dün açıklamamızı yaptık. Burak Özçivit'i hala kara listede yazanlar var. Haberinizi düzeltin. Gerçekten kara listede falan değil. Bir de şey yazmışlar.
Ben dedim bir şey gelecek bugün, <laughs> başladık.
<laughs> Bak başladım.
<laughs> Başladık.
Hayır bir de şey yazmışlar. O kadar komik ki. Demet'le Çağatay'ı böyle hani küçümser vaziyette. Ha, Demet Özdemir davetliydi, Çağatay davetliydi de işi vardı da gitmedi. Ha ha. Evet. Yani insanlar ödül törenleri için yaşamıyor. Gerçekten başka önemli işleri de olabilir. Yani Riyad'daki ödül töreni tek odak noktası değil insanların yaşama amacı değil. Demet Özdemir'le Çağatay Ulusoy da davetliydi, gitmedi. Buradan asıl ağızdan söylüyorum, bana inanın.
Bu kadar nokta.
Evet.
Şu geçen seneki fotoğrafı bir getirebilir miyiz arkadaşlar? 2025 yılı. Bu fotoğrafta şimdi bizim geçen sene de katılan çok ünlümüz vardı. Hatta söyleyeceğim kimler kimler olduğunu.
Evet.
Ama bu fotoğrafta sadece Tarkan vardı.
Tarkan'a bak. Evet.
Yani 2025'te Riyad'da düzenlenen ödül töreninin fotoğrafı bu. Tek ünlümüz Tarkan.
Evet.
Ama başka kimler vardı katılan?
Bak şu beyefendi yapıyor. Türkiye değil mi bu? Türkiye, Mr. Turkey. Hi. Buradan Türkiye Bey'e oynuyoruz şu an. <laughs> Çünkü Hakan söyledi, organizasyonun başı Türkiye.
Türkiye.
Türkiye Bey ve Türkleri çok seviyor ve asla şey yapmıyor.
Türkiye. Sayın Türkiye.
Hani kimse blacklist'te değil. Zorlamayın. Yani Türkiye'deki gibi organizasyonlar gibi değil orası.
Ama neye şaşırdım biliyor musun? Bak geçen sene de çok kişi vardı.
Neye?
Hatta bak söylüyorum sana. Barış Arduç, Tuğba Büyüküstün, Burak Özçivit, Fahriye Evcen, Hande Erçel, Özge Özpirinç, Afra Saraçoğlu, bunların hepsi vardı. Hiçbir resimde yok.
Ama bak net söyleyeyim, kadraja sığmamışlardır.
Sadece Tarkan var.
Geçen sene daha fazla ünlü var. Bak bu senekini getirin Yalkın.
O da gelecek.
Anthony Hopkins en başta. Bak bu seneki daha az.
Bu seneki tam da
O şu yani Araplarımız daha fazla orada bak. Geldikçe Türklere geliyor.
Türklere doğru. Bu arada Türklerden de olmayan var bu senede. İşte onu kim nasıl belirliyor onu anlamadım.
Hazal Kaya yok. Hazal Kaya ve o muhteşem elbisesi.
Hazal Kaya yok. Büşra Develi yok. Kaan Urgancıoğlu yok.
Büşra de. Yani bence o Türkiye Bey hazırlıyor bunu. <laughs>
Türki Bey'e selamlar. <laughs> Ya çünkü değişik değil mi baksana? Geçen sene Tarkan var, bir sürü ünlü. Mesela Burak'la Fahriye yok geçen seneki fotoğrafta.
Etkileşime göre mi acaba? Onu da keşke yazsaydım, Hakan'a sorsaydım.
Keşke.
Başta konuşsaydık.
Vallahi ben bunu bugün öğrendim. Fotoğrafta sadece Tarkan var. Geçen sene mesela Burak'la Fahriye, Meryem Uzerli de yok.
Meryem Uzerli de yok.
Evet, bu senekinde Hande Erçel'i görüyoruz. Halit Ergenç'i görüyoruz.
Evet.
Başka Tuğba Büyüküstün'ü gördük. Bakayım şöyle bir aksın görüntü. Bunlar da Robbie Williams'ı gördük.
Evet, Katy Perry gördük.
Bakayım bizden
Hande'nin yanındaki oyuncuyu tanıyoruz.
başka da Türk, bizden 3 kişi var o zaman. Diğerleri yok.
Bizden evet.
Aa Barış Arduç da var köşede.
Barış Arduç. Barış ama var ya en kötü yerde.
O karanlıkta.
Mesela ben orada olmak istemezdim.
Mesela bu oturma planına kim karar veriyor?
Beni başka yere koyun derdim.
Burada Türki Bey mi?
Türkiye.
<laughs> Hani kimler fotoğrafta olacak? Mesela Meryem Uzerli neden ben yokum demedi mi?
Meryem Uzerli yani bence işte organizasyon seçiyor.
Meryem Uzerli yukarıdaki kutudaymış.
Suudi otoriteler nerede kutuda?
Kutudaymış, yukarıdaki kutudaymış.
Bakayım göremedik. O kadar kötü yerde ki o zaman.
Aa, şu yukarıdaki mi? Hayır ya, Meryem Uzerli değil.
O değil ki. Hayır, o Meryem Uzerli değil.
Değil hayatım, o başka.
Değil değil. Meryem Uzerli'nin elbisesiyle ilgili konuşacağım. Bu arada Halit Ergenç'i de sormuşlar. Görmedim demiş ya.
Hı.
Havaalanında da birazdan röportajını vereceğiz. 35 günde hazırlanmış o elbisesi.
Ne?
Dedik ya el işi, el emeği, göz nuru <laughs> dedik buradayım tak diye.
Evet.
35 günde hazırlanmış.
35 gün bayağı iddialı. Tek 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 dikiliyor normal.
Mesela tabii Halit Ergenç'le yan yana bile gelmemeleri mesela çok sorulmuştu. Görmedim demiş. Düşünsene organizasyona.
İşte bak dün de aynı şeyi söyledim.
Bak.
Yani sonuçta aklımızda bu isimler hep eşleşmiş isimler.
Küs müsünüz?
Bilmiyorum. Bak Pınar Deniz'le Kaan'ı da isterdim. Kaan Urgancıoğlu. Yine aynı şeyi söylüyorum.
Evet.
Halit Ergenç'le Meryem Uzerli'yi görmek isterdim. Yani tamam onlar ekipsel olarak işte Barış Arduç'la nasıl Hande Erçel bir arada pardon istenirse oluyor.
Ödül verdiler ama Hakan onu açıkladı.
E tamam.
Ödül verdikleri için yan yana dedi.
Olsun.
Yine soracağım şeyi.
Sor. Resimleri.
Hakan'cığım fotoğraf çekimine kim karar verdi? Türkü Bey mi diyeyim?
Türki Bey'e selamlarımızı ilet kendisine.
Türkü Bey de Hakan'cığım.
Burada çıkan hani dünyaca ünlü kişinin de Barış Arduç'un elini tutmasıyla heyecanlanmasını söylemesi de çok konuşuldu.
Evet.
İnsanlar çok işte Gupse Özay'ı özlemiş ama Barış Arduç havalimanında, onu da konuşacağız bu arada.
Takibi almışlar.
İlerleyen dakikalarda sizin eşiniz sizden bir gün ayrı kalınca eşimi çok özledim diye serenatlar yapıyor mu acaba?
Her röportajda da eşinden bahsediyorum. Bak oturma düzeni. Bakalım dur.
Bakayım.
Bakalım kimler var.
Tanıdık kim var göremiyorum.
Bakayım.
Şurada Kaan Urgancıoğlu, yanında Büşra Develi.
Evet, Kaan Urgancıoğlu yüzü parlamış.
Bakayım
Büşra Develi. Başka?
başka valla hiç tanıdık görmüyorum.
Görmüyorum. Gören var mı?
Ay bir şey söyleyeceğim de.
Yok yok.
Yakışıklı da yok ya. Ay dikkatimizi çeken birisi de yok. Kadınlar çok güzel.
O yüzden mi geniş plan istedim?
Bak kadınlar gerçekten çok güzel. Havalı yani. Mesela çok güzel hanımefendi, çok güzel.
Bak şurada beyaz, öndeki beyaz kürklü de güzel.
Evet. Ya elbise çok güzel, kırmızı. Ama yani ne bileyim göremedim. Yazdım bakalım Hakan'a.
Bu sene şey diyor Olcay, bu sene Hollywood'dan çok fazla katılım olmadı diyor. Yani geçen sene daha fazlaydı.
Evet, ondan dolayı da olabilir. Bir de bence Türk dizilerinin etkileri.
Bilmiyorum. Evet.
Gerçekten biz Orta Doğu'da inanılmaz izlenen diziler yapıyoruz. Şu an herkes herkesi tanıyor yani Türkiye'deki.
İşte Bradley Cooper, erkenci kuş.
Evet, eskiden işte takımlar bilinirdi.
Dedi ya Bradley Cooper yani.
Galatasaray, Beşiktaş, Beşiktaş'ı da arada saydım. Beşiktaş çok bilinmiyor mu?
<laughs> Fenerbahçe.
Fenerbahçe bilinirken şimdi oyuncularımız biliniyor. Ne güzel. Pınar Deniz'i bir konuşmak istiyorum. Pınar Deniz'in yeni imajını.
Fotoğrafını getirirsiniz hemen.
Evet. Tuğba Büyüküstü'ne de konuşuruz. Arapça öğretmek istedi karşı taraf. O da dedi ki Türkçe öğreteyim. Pınar Deniz'in imajını nasıl buldun?
Ben bak objektif davranamıyorum bazı isimlerde çok sevdiğim için ama çok güzel zayıflamış. Saçını çok beğendim, makyajını ben çok beğendim. Elbisesini daha güzel seçebilirdi. Tek eleştireceğim şey bu benim onda.
Ben de elbisesini hiç beğenmedim gerçekten. Yani o kadar güzel kadın. Yüzünde sadece bir genişleme hissettim ben. Daha yüzü böyle kemikli ve şey gelirdi.
Kemikli mi olmuş?
Hayır, daha ince gelmez miydi? Hani bir kalın geldi. Ya şeyden çok böyle ince detaylı konuşacağım ama doktorlarımız daha iyi bilir. Diş sıkmayla alakalı bir şey olabilir mi?
Ha, şuradaki kaslar.
Diş sıkınca evet kaslardan dolayı yüz genişler ya, benim de oluyor çünkü oradan biliyorum. Ve onun gibi bir şey geldi. Yüzü genişlemiş yani.
Acaba geceleri uykusuz kalıyor küçük bebekte, uyuyamadığı için dişlerini mi sıkıyor?
Diş sadece uykusuz kaldığı için değil ki.
Olabilir.
Herkes diş sıkıyor artık.
Streste mi?
Diş sıkmayan yok ki.
Ben sıkmıyorum.
Var mı? Sen sıkmıyor musun? <gasps> Ay ne kadar şanslısın.
Vallahi. Ya bu çok
Ciddi söylüyorum. Hayır, diş sıkmamak normal değil artık. Tabii Türkiye'de yaşarken sen deli misin?
gerçekten mi diyorsun?
Nasıl dişini sıkmıyorsun sen?
Sıkmıyorum ya da sıkıyorsam haberim yok, ağrımıyor.
Ay çok var ya, çok kıskandım seni.
Ama yani bu neden bu kadar anlamadım.
Hepimiz, bak sana söyleyeyim, şu an oylama yapalım.
<laughs>
%99'umuz Türkiye'de yaşayan herkes, hele İstanbul, diş sıkmayan yok. Helal olsun.
Yani o kadar tereddüt ettim ki kendimden, sıkıyorum da fark etmiyor muyum diye. Yok sıkmıyorum.
Yok yok, sıkmıyorsun belli.
Yok sıkmıyorum.
Benim çünkü arada mesela anlaşılıyor ve benim dişim acayip ağrıyor.
Ben gece çok uyumadığım için sıkacak diş bulamadığım <laughs> nedeniyle de olabilir.
Ha, olabilir. Kızımız da uyumaması lazım.
Olabilir.
Uçak şey de olabilir, ödem de olabilir gerçekten. Çünkü uçak yolculuğu hepimizde ödem yapıyor. Hani öyle bir şey hissettim, bilmiyorum.
Evet. Yüzünde işlem varmış duygusu değil de daha çok hani o sebepten diyorsun.
Yok. Diş sıkma olabilir, işte uykusuzluk olabilir, ödem olabilir. Çünkü normalde daha ince.
Makyajını beğendin mi?
Çok iddialı bulanlar oldu. İfadesini değiştirdi diyenler oldu. Ben beğendim çünkü çok güzel.
Ben de beğendim. Makyajda bir şey yok. Sadece işte şu yanı geniş geldi bana. Normalde çünkü öyle bir genişlik yoktu Pınar'da.
Bence Pınar Deniz'in daha böyle Avrupa'yı da demek istemiyorum. Türk güzelliği manasında kıyaslamadım. Aman şimdi başka yere çekmeyin. Daha farklı bir güzelliği var.
Aurası.
Evet, farklı bir enerji yayıyor. Gerçekten öyle. Bak şu fotoğraflarda 10 aylık mıymış bebeği?
10 ay ya, daha çok yeni bebeğiydi. 10 aylık tabii ve çok da güzel kilo verdi.
Çok normal ya.
Ama ben kilosundan bahsetmiyorum.
Fazla hızlı.
Farklı bir şey dedim ama yani diş sıkma varsa çünkü Demet Özdemir'in de hatırlıyor musunuz? Diş genişti burasından dolayı, o da toparladı.
Onun şuralar vardı.
Allah analı babalı büyütsün.
Amin amin.
Tuğba Büyüksün.
Tuğba Büyüküstün'ü de getirelim fotoğrafını. O dün biraz bahsettik ama orada benim için en önemli şey Arapça öğretir misin bize sorusuna verdiği yanıttı. Orada bir de samimiyet kelimesini kullandı. Bak o kadar hareketli ve hızlı bir cevap ki o.
Ben hiç anlamadım ben o samimiyeti.
Samimi davran, neden böyle bir şey soruyorsun manasında bence kadını tersledi. İyi de yaptı. Ben öyle hissettim.
Allah, ben çok daha farklı bakıyorum. Ben mesela biz yurt dışından benim menajerim vardı. Şu an tövbe tövbe onun da başa bir şeyler geldi de gitti yurt dışına.
Hı?
Ve çok ünlüleri getiriyorduk biz. Hatta sevgili Acun Ilıcalı da gelirdi. Şey geldi. Kimdi? Pamela Anderson geldi.
Ha, tamam anladım.
Ondan sonra birkaç tane daha Benzema geldi. Ben mesela onlarla basın şeyi yapardık. Basına karşı işte konuşurduk ve hep derdim ki Türkçe kelime öğreteyim mi size? Hani bunda ben kötü niyet görmedim aslında. Bu çok normal bir şey.
Hayır. Yok Türkçe öğret, yani onun bilerek Arapça, yani şöyle hissettim ben, yanlış anlamış da olabilirim. Hani şimdi bizim dizilerimiz Orta Doğu'da çok ünlü ve çok da tekrar ediliyor.
Evet.
Haliyle de bazen Orta Doğu dizisi mi Türk dizisi mi diye karışıyor. Karışabilir, sıkıntı yok. Biz sonuçta dünyaya zaten namımızı salmış bir milletiz, o ayrı.
Hı hı.
Ama orada sunucunun bilerek sanki böyle bir hamlede bulunduğunu düşündüm ben.
Yok.
Art niyet değil de böyle gereksiz bir çıkış oldu ve Tuğba da orada güzelce hani Türkçe öğreteyim diye çevirdi lafı gibi geldi bana.
Bana öyle gelmedi. Neden? Çünkü ben de hani 30 yıldır sunucuyum ve gelen mesela yabancılara hep Türkçe kelime öğretmeye çalışırım. Çünkü Türkçe zor bir dildir ve onu söylemeye çalışırken o kelimeleri çok da komik duruma düşerler, çok da tatlı olur. Ben hep mesela canlı yayına da getirdiğim yabancı konuklara hep Türkçe öğretmeye çalışırım. Ben kötü niyet görmedim. Ben ya Tuğba'nın güzel şey demesi, hani ne derler, Türkçe öğreteyim demesi ama samimiyeti hiç anlamadım.
Ben Tuğba Büyüküstü'nün tam aksine işte Tuğba Büyüküstü'nün orada sorudan rahatsız olduğunu, onun üzerine kendi lehine çevirecek şekilde cümleyi toparladığını, manevrayı böyle doğru pasla gole çevirdiğini düşünüyorum.
Bana hiç öyle gelmedi. Hande Erçel de çıktı Arapça konuştu mesela, anladın mı? Bir cümleye Arapça başladı.
Yani Riyad'da diye.
Mesela o da çok sempatik bir hareket. Yani benim yapacağım şeyler, o yüzden empati yaptım mı bana uydu hepsi.
Bence zaten Hande Erçel Arapça öğrensin. Mesela öğrenmesi lazım.
Evet, önce İngilizce
Burak Özçivit'in öğrenmesi <laughs> lazım. Fahriye Evcen'in öğrenmesi lazım. Çünkü o alanda çok ciddi anlamda fan kitleleri var.
fanları var. Bence Arapça değil de İngilizce gerçekten tam anlamıyla öğrense zaten hepsi İngilizce biliyor.
Oradan bir başlasa. Evet.
Araplar da İngilizce konuştuğu için sıkıntı yok.
Dublaj yaparlar en kötü ki zaten öyle yapıyorlar.
Yapıyorlar, aynen.
Aynen. Ne vardı burada? Aa, Halit Ergenç'in bir şakası vardı. Onu da getirebilir miyiz? Riyad'da kameramana böyle sevimli bir şaka yaptı. Nasıl usta oyuncu ya?
Halit Ergenç de ilk defa bana yaşı gerçekten hani büyümüş gibi geldi. Daha genç gösteren bir Halit Ergenç varken ya çok gençlerin arasında kaldığı için değil mi?
Olabilir.
Çok şey farklı geldi. En hani yaşı ağır o geldi bana.
Burada bu çok konuşuldu. Çok da beğenildi zaten tarzı. Sonra birden bak fıt diye şeye dönüyor eski haline.
Sanki Muhteşem Yüzyıl'da oynayan Halit Ergenç gitmiş Süleyman şey böyle hani komedyen tarzı.
Süleyman.
Hani ben sadece Süleyman'ı oynamıyorum, komedi tarzında da oynuyorum. Ben iyi bir oyuncuyum şeyi olmuş. Güzel olmuş.
İspatı gibi. Evet, güzel oldu kesinlikle.
Evet.
Şimdi buradan tabii ki hepsi geri döndü. Teker teker yurda.
Ve uyumadan geri dönmüşler.
Evet, Meryem kendi tercihleridir diye düşünüyorum ama Meryem Uzerli'nin oradaki bir cümlesine ben çok takıldım.
Bir gün kalıp da dönebilirlerdi. Evet.
Her şey çok sıkıcı demiş. Bir izleyebilir miyiz onu? Yani çok samimi, içten evet ama böyle istemsizce o cümle çıkıvermiş ağzından. Önüne arkasına da bir bakalım. Hadi izleyelim.